Değerli dostlar, bu kadim topraklar için aile her daim çok önemli olmuştur.
Sevgili kardeşlerim,
Önümüzde öyle bir tehlike var ki aileyi perişan edecek.
Aileyi, insanı, çocuğu, bebeği hatta hayvanı hedefe koyan,
Yaradanımıza, yaratılışımıza savaş açanlara karşı, insanı ve insanlığı savunmak adına
Ailemizi korumak adına
tepkinizi beraberce gösterme zamanı geldi.
bizi en zayıf noktamızdan evlatlarımızı kandırarak, onların beyinlerini yıkayarak gelecek nesilleri yok etmeye çalışıyorlar.
Peki bu tehlikeye karşı
Biz ne yapacağız? Elimiz bağlı oturacak mıyız? Hayır. Hiçbir şey yapamıyorsak
18 Eylül.
Pazar günü
Saraçhane Meydanı'nda ve beraberce ailelerimizle Beyazıt'a yürüyoruz.
buluşacağız.
Ne için? Birlikteliğimizi göstermek için, aileyi koruduğumuzu göstermek için ve oynanan oyunlara hayır dediğimizi gür bir sesle duyurmak için.
bu yürüyüş gözünü ailemize dikmiş olan melunlara karşı dik duruşumuzu gösterme yürüyüşü olsun.
Ailece oraya geleceğiz ve ailenin, kimliğin, insanlığın, onurun, bu toprakların ne manaya geldiğini Beyazıt'a yürüyerek haykıracağız.
Bu ülkenin varlığı ve temel taşı olan aileyi daim kılmak adına.
Lütfen sizden rica ediyorum. Kendiniz için değilse en sevdikleriniz evlatlarınızın geleceği için.
Buna katılın ve sosyal medyanızda da paylaşın. Hepinizi bekliyoruz.
Hepinizi davet ediyoruz.
hepiniz oraya bekliyor. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet.
Bekliyoruz.